Surun büyüsü Akgezenler binlerce yıl boyunca nasıl dışarıda tutuldu? Westeros'un kuzey ucunda devasa bir buz ve taş kütlesi olarak yükselen sur, sadece diyarı yabanıllardan koruyan fiziki bir engel değildi. Binlerce yıl boyunca Akgezenleri ve onların ölüler ordusunu uzakta tutan asıl güç, surun temellerine işlenmiş kadim ve güçlü bir büyüydü. İnşası ve büyünün kökeni. Efsaneye göre sur, Akgezenlerin ilk istilası olan Uzun Gece'den sonra Mimar Brandon yani Bran the Builder tarafından ormanın çocuklarının yardımıyla inşa edildi. Bu işbirliği, surun gücünün temelini oluşturur. İnsan emeği. İlk insanlar devasa buz bloklarını ve taşı yığarak surun heybetli fiziki yapısını oluşturdular. Ormanın çocuklarının büyüsü. Ormanın çocukları, Akgezenleri durdurmak için bildikleri en güçlü ve kadim büyüleri surun temellerine dokudular. Bu büyüler, ölüleri ve onlara hükmeden varlıkları, yani Akgezenleri, suru geçmesini engelleyen sihirli bir bariyer yarattı. Büyü nasıl çalışıyordu? Surun büyüsü basit ama son derece etkili bir prensibe dayanıyordu. Ölüler bu engeli geçemez. Bu sadece Akgezenler için değil, onların kontrolündeki Wight'lar için de geçerliydi. Bu kuralın işlediğini dizide birkaç kez gördük. Karakale'deki Wight'lar. Gece nöbetçileri surun kuzeyinde buldukları iki ölü yoldaşlarının Otther ve Jafer Flowers'ın bedenlerini güneye getirdi. Bu bedenler ancak surdan geçirildikten sonra Wight olarak yeniden canlandı ve saldırdı. Kendi başlarına suru geçememişti. Soğuk El. Bran ve arkadaşlarına yardım eden ve bir Wight olmasına rağmen dost olan Soğuk El, Gece Kalesi'ndeki kara kapıdan geçemedi. Bran'e, sur sadece buz ve taştan ibaret değil, temellerinde güçlü büyüler var. Benim gibi varlıkların geçmesine izin vermeyen büyüler diyerek bu durumu açıkça ifade etmiştir. Bu büyüler suru aşılmaz kılan görünmez bir kalkan görevi görüyordu. Akgezenler ne kadar güçlü olursa olsun bu sihirli yasayı çiğneyemiyorlardı. Büyünün zayıflaması ve yıkılışı. Binlerce yıl boyunca işe yarayan bu kadim büyü kalıcı değildi ve kırılabilecek bir yapıya sahipti. Surun yıkılışı dizide gösterildiği üzere iki önemli olayla bağlantılıdır. Bran'in işaretlenmesi. Üç gözlü kuzgunun ininde Gece Kralı Bran'in koluna dokunarak onu işaretledi. Bu işaret, Gece Kralı'nın ormanın çocuklarının büyüsüyle korunan yerlere girmesini sağlayan bir anahtar işlevi gördü. Bran'in bu işaretle surun güneyine geçmesi, teorilere göre surun büyülü korumasını zayıflatmış veya kırmış olabilir. Ölü Ejderha, Viserion. Büyünün kırılgan hale gelmesiyle birlikte Gece Kralı'nın son hamlesi geldi. Daenerys'in ejderhalarından biri olan Viserion'u öldürüp bir Wight olarak yeniden canlandırdı. Ölü bir ejderhanın büyülü ateşi, surun hem fiziki hem de sihirli yapısını parçalamaya yetti. Ejderha ateşi suru eriterek Akgezenler ve ordusunun Westeros'a geçebileceği bir gedik açtı.
Sonuç olarak surun sırrı, insan mühendisliğiyle doğanın kadim büyüsünün mükemmel bir birleşimiydi. Onu aşılmaz kılan şey buzun kalınlığı değil, ölüleri durduran sihirli mühürlerdi. Ancak her büyük büyü gibi onun da bir karşı büyüsü vardı ve Gece Kralı bu karşı büyüyü bir ejderhanın suretinde buldu.